Şimdi la nüferrigu beyne ahadin mir rusuli. Bu peygamberler arasında hiçbir ayrım yapmayız. Yapar mıyız? Biz Hazreti İsa'ya iman ediyor muyuz? Elhamdülillah. Peygamber olarak inanıyoruz. İnanmasak Müslüman olamayız. Biz Hazreti Musa'ya inanıyor muyuz? Ya o Yahudilerin peygamberi, biz ona inanmıyoruz diyebilir miyiz? Haşa. Desek mümin olamayız. Bizi zaten diğer din mensuplarından farklı ve ayrıcalıklı kılan temel noktalardan bir tanesi, onlar sadece kendi peygamberlerine tabi olurken ya da kendi peygamberlerini kabul edip mesela bizim peygamberimiz iki cihan serveri, alemlere rahmet Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam kabul etmezken biz Muhammed ümmetiyiz. Muhammed aleyhisselam'dan önce gelip geçen İsa'ya da, Musa'ya da, İbrahim aleyhisselama da, İsmail'e de, Yakup'a da, İshak'a da, Yusuf'a da, kim varsa tamamına iman ediyoruz deyip elhamdülillah hem farkımızı hem de imanımızı ortaya koyuyoruz. Rabbim bu iman ve bu ikrarla yaşayıp huzuruna gidebilmeyi nasip eylesin. Ha, Efendimiz Aleyhisselam'ın şeriatına, onun getirdiği dine, onun vesilesiyle gelen kitaba göre yaşıyoruz. Ama bizden önceki peygamberlere de iman ediyoruz. Onların getirmiş olduğu kitapların aslının bozulduğuna inanıyoruz. Ama içinde hak ve hakikatten de eser olabilir diye onları ne inkar ediyoruz ne de tasdik ediyoruz. Kur'an'a aykırı olanları reddediyoruz. Ama Kur'an'a aykırı olmayan hükümler konusunda ne yapıyoruz? Susuyoruz. Bilmiyoruz çünkü. Hak ve hakikati ifade ediyor mu, etmiyor mu? Bizim geçmiş ümmetlerin kitaplarıyla alakalı yaklaşımımız budur.